Türkiye, savunma sanayisinde büyük adımlar atarak yerli ve milli hava savunma sistemleri geliştirmeye devam ediyor. Modern tehditlere karşı ülkemizin güvenliğini sağlamak amacıyla tasarlanan bu sistemler, yüksek teknolojiye sahip radarlar, füzeler ve komuta kontrol altyapılarıyla donatıldı. Peki, Türkiye'nin milli hava savunma projeleri neler? Ana sistem Çelik Kubbe ile başlayalım. Çelik Kubbe nedir? Çelik Kubbe, Türkiye'nin topyekun hava savunmasını sağlamak amacıyla geliştirilen çok katmanlı ve entegre bir sistemler bütünüdür. Bu sistem, alçak, orta ve yüksek irtifadaki hava tehditlerini etkisiz hale getirmek için tasarlanmıştır. Ancak Çelik Kubbe'yi salt bir füze savunma kalkanı olarak düşünmemek gerekir. Aynı zamanda erken uyarı radarları, komuta kontrol yazılımları ve yapay zeka destekli karar destek sistemlerini de içeren komplike bir yapıdır. Çelik Kubbe'nin geliştirilmesinde tübitak, aselsan, roketsan, havelsan ve Makine Kimya gibi Türk savunma sanayinin öncü kuruluşları aktif rol oynuyor. Bu kuruluşların özverili çalışmalarıyla Çelik Kubbe her geçen gün daha da olgunlaşarak nihai hedefine doğru ilerliyor. Peki Çelik Kubbe nasıl çalışır? Çelik Kubbe projesinin en önemli unsurlarından biri katmanlı savunma konseptidir. Bu konsept, farklı irtifa ve menzillerde konuşlanacak hava savunma sistemlerinin koordineli çalışmasını öngörür. İlk katmanda alçak irtifa için Korkut, Gökdeniz ve Hisar A, orta irtifa için Hisar O ve uzun menzil için Siper yer alacaktır. Bu sistemler beş kilometreden başlayıp yüz kilometrenin üzerine kadar uzanan bir etki sahasını kapsayacak şekilde konuşlandırılacak. Entegre bir komuta kontrol ağı üzerinden yönetilen bu katmanlar, olası tehditlere anında cevap verebilme kabiliyetine sahip olacak. Bu sayede Çelik Kubbe, sınırlarımıza yönelik her türlü hava saldırısına karşı etkin bir savunma sağlayabilecek. Çelik Kubbe projesinin en dikkat çekici yönlerinden biri de yapay zeka ve otonom sistemlere verdiği önem. Günümüz hava savunma sistemlerinde insan faktörü hala kritik bir rol oynasa da yapay zeka destekli teknolojiler giderek daha fazla ön plana çıkıyor. Çelik Kubbe'de de hedef tespiti, teşhisi, takibi ve angajman kararı gibi kritik süreçlerde yapay zeka algoritmalarından faydalanılacak. Bu algoritmaların yanı sıra otonom sistemlerde Çelik Kubbe'nin önemli bileşenlerinden olacak.
Otonom İHA'lar ve insansız kara araçları olası tehditlere ilk müdahaleyi yaparak zaman kazandıracak. Aynı zamanda keşif, gözetleme ve elektronik harp becerilerini üst seviyeye çıkaracak. Çelik Kubbe projesinin beyni olarak tabir edebileceğimiz en önemli bileşenlerinden biri de hava kontrol radarı için modernizasyon olarak adlandırılan hakim sistemi olacak. Hakim, tüm hava sahasını yedi yirmi dört gözetim altında tutarak olası tehditleri anında tespit edecek ve ilgili birimleri alarma geçirecek. İHA'lar tarafından sağlanan görüntüler de hakim sistemi tarafından analiz edilerek savunma reflekslerine yön verecek. Türkiye'nin dört bir yanına konuşlandırılacak yeni nesil radarlarla desteklenen hakim sistemi, Çelik Kubbe'nin duyu organları görevini üstlenecek.
Atar atar sler gayda mantap bardıgar. Atar atar sler deni sizip durugar. Argı mahatar sler gayda bardıgar.